Sizlerle ve kardeşimle Taş Devri Craft'ın tam tamına 6. bölümündeyiz arkadaşlar. Ve bu bölümde bir dakika. Bu madenler bize yetmez dedik ve tekrar maden yapmaya karar verdik arkadaşlar. Bayağıdır adam akıllı maden yapamıyorduk. Şimdi adama yeni maden yapmayı deneyeceğiz. İnşallah yaparız.
İnşallah yapamayız.
Hani ben az önce hemen bir demir kazma yapıp videoya girdim arkadaşlar. Hemen madene başlayalım arkadaşlar. Ya bunlar 5-6 bölümdür hala duruyor mu ya?
Evet.
Ay.
O neydi?
T-Rex'ti muhtemelen.
Oha.
Uy. Ne oldu?
<clears throat> Yeston'un altında altın çıktı.
Ulan. Bug'a girdim ben. Sen de yüzüyor diye mi gözüküyorum? Hah, düzeldim, boş ver.
Üzerinde de ben
Sen.
geldi geldi. <clears throat> Burada bayağı altın var. Burada Neston'ları falan kır da elmas ya da altın falan çıkabilir ya da demir falan başka bir şey.
Tamam. Bu arada benim meşalem az kalmış. Sende var mı?
Var.
Ne kadar?
Bir dakika. Tamam, 64 tane yaptım.
<laughs>
Ya biraz vardı, biraz daha yaptım.
Birazını bana verin mi?
Vereyim. Tam bir stack çıktı.
Altın mı?
Yok.
Ha.
Mesai yaptım ya. Bir stack oldu. Kömürüm falan da vardı yanımda.
Hadi çık.
Atıyorum.
At.
Hı.
Niye oraya atıyorsun ya?
Dur bir de şuna vereyim, tam iyisi olsun. Ya da neyse olsun. Sende var mıydı mesai?
4 tane vardı.
Hı. Ne yapıyorsun?
Elmas arıyorum.
Hayır hayır, belki buluruz.
İnşallah.
Estonya bir şey yapamayız değil mi? Taş devri.
Yok. Taş devrinde bizim zekamız ona el vermez.
Eston ne? Yine bir şey mi? Taş devrinde olduğumuz için hiçbir şey bilmiyorum. Ya ben girmedim ki ben ya. Ya ben işte bir metre var ya.
Öldün mü?
<coughs>
Evet, diğer bölümlere göre bu bölümde bir tık daha iyi maden yapıyoruz gibi geldi bana.
Hı.
Aa, lapis buldum. Lapis taktiğini deneyeyim mi?
Tamam. Neydi buydu?
Bilmiyorum, ben bayağı değişik yerlere geldim.
Hı. Ben de gidiyorum.
Ha.
Sen de ben de Estonya'ya kıyıyorum. Burada madenlere kıyıyorum. Belki bir seri çıkabilir aslında.
Tamam. Şu tarafa doğru mu gidecektik?
<coughs>
Hadi ya, hiç elmas yok mu?
Yok. Var.
Ama buradan bir şey çıkmadı. Ben yukarı tarafa doğru çıkıyorum.
Tamam. Yapı sarmadın mı?
Aldım.
Hı.
Ha, üstte bir tane daha kalmış orada bir yerde.
Gördüm. 1,5 kalbim var.
Dikkat et. Ne oluyor? Çekil.
Görmüş seni. Çekemeyeceğim.
Çekil ya.
Ne oluyor?
Oo, şuraya bak.
Ne iyi? Yani. Var mı aslında?
Dümdüz duvar var. Onu diyor.
Ha. Yoksa arkasında bir şey mi var? Yok.
Cidden baktın mı?
Evet. Ne bileyim, belki baktım elmas çıkarsa.
Ya ne vuruyorsun ya? Ben de senin kaskımı kırsam hoşuna gider mi?
Kır. Benim var. Ne vuruyor? Hayır. Hayır. Altın var, altın var. Dur. Altın var, yemeği. <laughs> Dur bekle. <laughs> Bekle bir dakika. Vurma ne oluyor?
Sen bana vurdun ama.
Vurayım mı? <laughs> Ya ama ya. Ben sana vurdum mu?
Vurdun. Kaskımı kırdı ya.
<laughs> Benim evde de var. Bay eve gelmişken malzemeyi aldığım seriye koyayım.
Bu arada sandık doydu.
Nasıl?
Bilmiyorum. Yani doymadı da doymak üzere.
Onun daha demin yarısı boştu.
Bir zaman nereyeydi?
Şurada bir yerde bir tane daha demir vardı. Ah, burada arkadaşlar. O. Yani bu değil. Tamam. Hemen şöyle yukarıya da çıkacağım arkadaşlar.
Ulan, ya. Bu arada sen hala evde misin?
Evet.
2 saattir evde ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapıyorum. Ne yapacağım?
Hiç elmas yok mu ya? Yalnız bir önceki maden yaptığımız bölümlerde bu evi hiç görmemiştim. Bu mağara bayağı büyükmüş. Çok daha büyükmüş yani.
Hı.
Ne ara 30. katmana geldim lan ben? İn aşağı in. <sighs> Şimdi benim yanımda kömür yok. Çok güzel. Ha! Hı. Abo.
Oldu.
Benim zırhlar kırıldı kırılacak var ya. Aşırı az kalmış. 15 dakikadır maden yapıyoruz. Bir tane bile elmas bulamadık cidden ya.
Of. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, oyunla kalın.